Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinizi selamlıyorum. Arkadaşlar bu videoda üç yıl bundan önce son bir maç kala takım aramıştım. Eski hesabımda tabi. Bir dakika, o hesabı da şimdi göstereyim arkadaşlar. Lan bu adam ne yapıyor? Arkadaşlar bu Kemalettin. Ben bunu iki ay falan önce arkadaşlar otuz altı kaydı. Adam manyak sanırım. Adam gece gündüz oynuyor. Oynamadı bence saat yok. Bu hesapta arkadaşlar iki bin yirmi birin e, Ekim ayı, Kasım ayına doğru böyle bir şey vakitlerde turnuvası gelince ben de V sekiz bitti takımı aramıştım. İlk takım Jort'tu arkadaşlar. Kötü oynadılar, çıktım. Bir yenilgi falan aldık sanırım. Sonra ikinci takımla oynadık. Geldik ama onlarda yenilgi sayısı sıfırdı. Yani son maçta arkadaşlar maçı tam kazanıyorduk. Ben de emz almıştım. Sonra biraz bir anda her şey tam tersine döndü. Ve ne yazık ki maçı kaybettik. Ve alamadım kostümü. Elmasım da yoktu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki o zamanlar elmas da yani zor kazanılıyordu. O bir iki aya doksan elmas. Onun için de arkadaşlar alamadım, elmasım da yoktu diye. üç yıl geçti ve bugün üç yıl sonra V sekiz biti alıyoruz. Ve arkadaşlar V sekiz bitle de bir iki maç atacağız tabii ki. üç yıl önce almak istediğim kostümü sonunda aldım. Yani kostüm benim arkadaşlar hayalimdi. İstediğim bir kostüm zaten. Çünkü arkadaşlar vaktinde yani yetmiş dokuz elmas gibi bir elmassa alınabilecek en iyi kostümlerden, en iyi sekiz bit kostümlerden birisiydi. Arkadaşlar arkadaşımla bir iki el oynayacağım. Onun o yan hesabında girdi, yan hesabında şu an. İşte arkadaşlar yani böyle. Ama o, o orada arkadaşlar o, ma o maçı kaybettikten sonra bir dört beş dakika arkadaşlar üzüldüm. Kötü oldum yani. Son bir maçtı yani. Hem de birinci kazanıyorduk. Sonra bir anda ne? Bir anda her şey tam tersine çevrildi. Çok kötü oldum bu arada. O, o gün arkadaşlar kötü olmuştum. Çünkü yani bir de elmas falan da yoktu. Zaten elmas zaten elmas bulmak o zaman zordu. İki ayda doksan elmas. Doğru ben. Mesela şimdiki şimdiki gibi olsaydı eskiden ben yani her ay belki de Brawl Pass, her ay olmasa bir iki üç ayda bir Brawl Pass alırdım. Şimdi kolay. Eskiden çok zordu. Bir tane Brawl Pass almak için iki ay sen bir tane bile kostüm almamalısın. Yani hesapta kostüm olmayacak. Brawl Pass falan alacak.
Bakın arkadaşlar, arkadaşlar bu arada sekiz bit oynayışım doğru. Çok uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Artık sekiz bit çünkü oynanacak bir karakter değil. Ben arkadaşlar sekiz biti iki bin yirmide açmıştım. Daha ben altı K'ydım. Benim sekiz bitim altı K'da açtım. altı bin altı yüz kupalarda, yedi bin kupada falan arkadaşlar. Benim sekiz bitimin... Aa, ben neden bu aksesuarı diğer aksesuarı almamışım? sekiz... Aga öldüm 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 öldüm. sekiz bitimin kupası beş yüz falandı. Aa yok, ölmedim. İşte. Yani o kadar yıl oynayınca yani dodge'lamak falan biliyorsun da hızlı öldü. Aksesuar arkadaşlar değiştireyim en iyisi ben. Bu arada arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. üç yüz seksen beş K'yız bu gidişle beş yüz altı yüz K'ya ulaşacağız yani. Şurada arkadaşlar bir aksesuar değiştireyim aga be. Biraz garip hissettim şu an. Kendimi biraz garip hissettim cidden. Aga be. Eski vakitler ya aklıma geldi şu an. Eskiden ama bu oyun daha güzeldi. Yani mesela şimdi bir dakika.
It was written on your forehead.
Heh, bu ne? Yok yani elli üç K nasıl göktaşı yapmış anlamıyorum. Geçen arkadaşlar oynayayım. Önüme otuz sekiz K rakip gelmiş, güneş şöhreti. Aga ben otuz altı K'yım, ben daha yani yok yani. Benim eski hesapta da zaten yani çok bir şey yoktu. Yani benim eski hesapta bile yani yirmi beş K'da o zaman için arkadaşlar iyi kupaydı. Mesela o zaman da yirmi beş K'sı şimdinin yetmiş K'sıyla eşit, hatta yetmiş beş ile. Yani iki bin yirmi ikinci yılın Şubat ayına bakınca o zaman arkadaşlar yirmi beş K bir hesap yani şimdinin yetmiş K hesabında aynı derece, hatta yetmiş beş K. Yani arkadaşlar e, aslında yani o hesap gitmesi herhalde inanılmaz yani ünlü bir oyuncu olabilirdim. Çok da yoktu, biraz orta derece bir oyuncu. Çünkü arkadaşlar ben eskiden çok iyi oynuyordum yani. O zamanlar sekiz bit benim iki bin yirmi iki bin yirmi bir sekiz bit benim main. iki bin yirmi Haziran iki bin yirmi iki Şubat aralıkları arkadaşlar benim mainlerim sekiz bitti. Bir de e, mister P'di. Bu ikisi benim main'di yani. En sevdiğim iki karakter bunlar. O, o, o da bu arada iyi oyuncu sanırım. Basmıyor. Kaçarsın yani, ölmezsin orada. Aga Brock, Brock akıllılık yapacak da öldü. Yok kaçtı ama yok ölecek. iki bir sıfır. Öldüm de bir şey yapamam ki. Zaten ben bir şey yapamam bu arada. Arkadaşlar benden bir şey beklemeyin. sekiz bitim. Tek oynayacağım arkadaşlar.
İki maçta da ama Mortis burada gitmiyor bu arada. İyi oynayamadım da. Mortis hem de gitmiyor yani, yanlış bir karakter burada. Aga mister ama şimdi bazı, bazı oyuncular var bu kostümü yani iki bin yirmi üçte yirmi dörtte başlayan oyuncular var ama ben mesela iki bin yirmide başladım. Ama iki bin yirmi bir için bence en güzel sekiz bit kostümlerinden birisi. Ama yok bir dakika. Ama şimdi böyle düşünelim arkadaşlar, yani ucuz bir fiyat için alınabilecek tek kostüm buydu eskiden yani. E şimdi, şimdi olsa mesela bir sürü kostüm var. Yani eskiden aslında yani bir virüs sekiz bit vardı. O da yılda bir geliyordu. Bir tane neydi o? Salon salon piyano yok. Ne bileyim salon sekiz bit, salon sekiz bitti. O vardı. O da yani o güzel kostümdü. O şimdi mesela arkadaşlar o kostümü ben eskiden sana dükkanıma getirmiştim eski hesapta. Ama şimdi yani böyle bakalım yani yirmi beş bin yıldız puanı bir toplamak zor. Zaten ben her ay güç kupa ligi bitince zaten bin ne kadar yıldız puanı alıyordum zaten. O puan say-, o yıldız puanıyla tabii ki de yirmi beş bin toplanmaz. Yani, yani ben bir dört beş ay falan toplamam gerekiyor. Mesela benim eski hesapta ben neler almıştım? Çok güçlü, çok güçlü. Yani dislike atıyor aga. Ben seni sekiz bitle nasıl öldüreyim oğlum? Yıl iki bin yirmi değil, iki bin yirmi bir değil. Ben sence seni sekiz bitten nasıl öldüreyim lan? iki bin yirmi yirmi bir olsa alırım tabii, öldürürdüm. Bu arada arkadaşlar eskiden bence cidden sekiz bit inanılmaz karakterdi. Mesela, e, bak şimdi Edgar senin üstüne atlasın. Bu sen arkadaşlar ikinci aksesuar var ya. Ondan basın yine de öldüremezsiniz. Mesela iki bin yirmi birde falan oluyordu. Bu arada arkadaşlar ben de onu çok yapıyordum. Aksesuar, aksesuar çünkü yani klastı. Aksesuar klas bir aksesuardı yani. Yani mesela sekiz bitin... Oğlum neden yani? Ne yaptım ben size acaba? Yok ben size ne yaptım da yani. Oha lan oha. Şimdi kendini ben akıllıyım sandı.
Öldürmüştüm. Bak ne yapıyorum be. Vazla az kalsın bana ölüyordun yani sekiz bitim. Arkadaşlar bu arada ama yok sekiz bit arkadaşlar ben aslında iyi oynuyorum. Sadece rakip yani oyun yani eskiden dengeliydi arkadaşlar. Ben mesela eski hesapta oynadığım vakitlerde oyun dengeliydi bu arada. Dengesizlik yoktu oyunda ama şimdi oyun çok dengesiz. Yani mesela dengesiz karakterler çok var. Yani mesela Kenji karakter çok dengesiz. Ben öldüreceğim, tamam öldürürsün. Ha bak. Stu'yla sen beni nasıl öldüreceğim? Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. iki abone sonra iki yüz doksan abone oluyoruz. Şimdi o Kenji bana gelmez değil mi? Gelmez, gelmeli misin ki? Gelmedi. Ve altı yük. Oo, iyiyim. yedi de olalım. Üf, çok geçeyim. Gel. Gelirsin tabii. Şimdi gelsenize Kenji korkmuyorum. sekiz yüküm var. Yani Kenji gelsin yine de öldürürüm. Bu, bu halde doğru Kenji yükünü yedi falan yapmazsa öldürürüm. Ama yapsa zor. Bu kez bir birincilik arkadaşlar. Bence artık yeter diyelim ve şu Surge'ü ben öldürmeye çalışacağım. Şöyle duralım en iyisi. Korkak. Lan altı yükü var. Az önce beşte altı olmuş. Problemleştirmeye çalışıyor. Ben şu an aslında bir onu öldürmeliyim. Arkadaşlar şu an bir şey söyleyeyim sanırım ben alabilirim. Ama Kenji beni ulti attığı an ben hızlı bir şekilde bir şey yapmalıyım. Onu Kenji'nin ultisine kaçsam zaten kazanırım ben bu oyunu alırım. Kenji'nin ultisinden kaçsam ben bu oyunu alırım. Kenji, aa bir dakika, Kenji ulti almamalı. Kenji ulti alsa her şeyin işi bitiyor. Aa, Kenji şimdi bana mı gelecek? Bana gelme aga. Bak bana gelme. Başına problem açmak istemiyorsunsa bana gelme. Ama şu an ultisi olmaması benim için iyi bir hal. A, timler onlar. Aga, aga. Onların tim olması kötü. Sen beni mi öldüreceksiniz oğlum? Siz beni tanımıyorsunuz. Bu arada sıkıştım. Çok kötü sıkıştım. Yok yok gittim. En yakın bu oyundaydık. Yok. Aga olmaz zaten. Bak ne oldu? Ne oldu?
Ya yeter ya. Aga videoya girdim yatar. Aga oyuna şimdi girdim. Oyuna girdiğimden beri e, kaç kişi bana istek attı farklı. Farklı farklı bana üç iki üç kişi istek attı lan. Bu arada arkadaşlar Cadılar Bayramı kostümlerinden gelecek. Ee, bu etkinlikten sonra arkadaşlar Cadılar Bayramı gelecek. Ee, bu ayın yirmi dokuzu otuzu gibi falan bir vakitlere yani gel gelecek. Hani yirmi yirmi sekiz yirmi dokuzundan falan sonra öyle bir vakitlerde arkadaşlar gelecek. Arkadaşlar beş faizi düştü onun için. Arkadaşlar kaydı durdurdum. Kenji de beni öldürdü direkt. Hızlı hücum etti bu arada, saldıramadım hiç. Direkt geldi üstüme, ben de arkadaşlar. Zaten videonu dayandırdım, direkt üstüme geldi. Ha, kayıttayız değil mi? Evet. sekiz bit güzel bir karakter. Bu video arkadaşlar beş yüz like gelse sevinirim. Yok, yanlış söyledim arkadaşlar, beş yüz like zaten. Bu video arkadaşlar beş yüz like gelsin. Bu videoya yorum atan herkese on tane abone kazandıracağım. on tane abone. Aa bir dakika. Yok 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 yok. Hayır. Arkadaşlar aa bu iki bin yirmi iki bin yirmi bir Dünya Şampiyonası'nın o vardı bende de eskiden. Uf, arkadaşlar hoşça kalın, bay bay. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. iki yüz doksan abone olalım. Sonra da üç yüz hedef. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.